Arkadaşlar merhaba. Bugün 18 Ekim 2023 ve İngiltere'de Kempton Park'tayız. Kempton Park'ta 7 koşulu program var. Bunu değiştirmişler işte, dediğim gibi TJK değiştirmek için ideal bir kurum yani. Aldıkları programı değiştiriyorlar arkadaşlar. Biz de değiştirdikleri zaman tekrar çalışma yapıyoruz. Sorun yok arkadaşlar, yani bizim çalışma yapmamızda sorun yok da. Evet, birinci koşu 18.20'de Apranti koşusu olarak başlıyor. Handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. San Isidro çok kolaydı çünkü. Çok kolay olduğu için istemiyorlar. Bu biraz daha karışık burası. Kempton bayağı cazip program var burada. Yalnız 7'li plase 2 numarayı banko atıyoruz burada. Scallywag Bay, Alec Vokanski ile bu Apranti koşusu. Yazmışlar yalnız Apranti koşusu da helal olsun. Teşekkür ediyoruz buradan yetkililere. Çünkü birçok apranti koşusu oluyor ama buraya yazılmıyor. Amatör koşusu bazen yazılıyor, bazen yazılmıyor. Yani hatırlatayım bunları. Yani profesyonellikten biraz uzak şeyler var. Yani hareket var yani. Bilmiyorum yani, enteresan bir durum var. İkinci koşu handikap 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkıyorlar. Kempton'da burada 1 numaralı Mbappe'yi arkadaşlar size ilk at olarak veriyor Safiye Osborne'la. Ancak 5 numaralı Monkey Miss Richard Kingscote, 8 numaralı Someone Like You, burada Adele'nin şarkısı yalnız bu Darragh Cannon'la, ondan esinlenmiştir mutlaka. 7 numaralı Just a Hunch Rob Hornby, 12 numaralı Damia Ryan Ingram, 4 numaralı Dominant Force Nathan Cullen ve 3 numara Snowboots Molly Phillips. 1, 5, 8, 7, 12, 4, 3 bunlar arkadaşlar tam 7 atla geçeceğiz burayı. Üçüncü koşu şartlı 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çıkıyor. Tam TJK'nın istediği program. Öyle böyle değil. 9 numaralı Shelburne burada ilk atımız Callum Shepherd'la. 5 numaralı Ottoman Force David Probert. 1 numaralı Spanish Rock Kevin Stott. 2 numaralı Al Saif David Egan. 6 numaralı Tsunami Spirit Benedict Desayet ve 7 numara Zaltalla Safiye Osborne. 8, 5, 1, 2, 6, 7 arkadaşlar. Evet, tabii burada biz şu anda tek konumda olan atlar, adaylar var ama şu anda daha henüz buna karar veremeyiz. Son dakika şablonlarında ancak onları belirtebiliyoruz. Yalnız burada bir alternatif bankomuz var. Dördüncü koşu itibariyle bakıyorum şimdi. 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 6 numaralı Moş, Oisin Murphy ile Charm Spirit yavrusu burada. Alternatif banko. İki tane rakibi var. 2 numaralı Always Fearless John Levy. 12 numaralı Mr. Trick Richard Kingscote.
Ya burada War Command yavrusu da var bir tane. Stop and Search. Ona da bakarsanız William Carson burada zayıf bir joker ama bazen kazanıyor. 6, 2, 12 bir de yeri olanlar işte 8'de de bir bakın arkadaşlar, yazın demiyoruz ama bakarsınız. İyi bir AGF çıkarsa yazın. 5. koşu handikap 3 çıkar İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Şimdi burada ilk verdiğimiz 3 at ve artı 3 at yapacağız burayı. İlk 3 at önemli küçük kuponlarda. 2 numaralı O Herbert's Rain, Sean Levey. 3 numara Ravenglass, Kevin Stott ve 4 numara Interstate Pillar, Thomas Whelan. Evet, özellikle 2, 3, 4. Yani burada 2'nin Acclamation yavrusu olması büyük bir avantaj. Bu safkanın bulunduğu konum itibariyle kazanması da gerekiyor. Bakalım zikzak gitmiş bakın. 3, 4, 5, 2, 5. Şimdi 1 yapabilir her an. Şimdi bu safkanların arkasından 7 numaralı Dorado, David Probert, 9 numara Curtis, Oisin Murphy ve 13 numara Recordam, Luke Morris. 2, 3, 4 ön planda, 7, 9 ve 13'te arka planda arkadaşlar. Zor bir ayak ama imkansız değil. Dediğim gibi 2'nin şansı çok fazla burada. Sean Levey ile 63,5 kilo ama zaten gördüğünüz gibi çok büyük bir arada böyle uçurum yok. Yani 10 kilo, 5 kilo falan bile yok. Yani en fazla ne kadar var? 4,5 kilo var değil mi? Yok, 5,5 kilo bu. Bu tam 5,5 kilo. Ama bu yani safkanda gelir mi? Büyük sürpriz olur diye düşünüyorum. 6. koşu şartlı 2 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burada da 10 numaralı China Trade Rob Hornby ile ilk atımız. 9 numaralı Dr. Foster Alistair Rawlinson. 8 numaralı Black Oisin Murphy. 5 numaralı Risk On David Egan. Ve 1 numaralı Dundee Prince. Burada Dandy Man yavrusu adından da belli. Dundee Prince. 10, 9, 8, 5, 1 olarak burası arkadaşlar yeterli gözüküyor 5 hatta. Daha hala henüz direkt banka vermedik. 7. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada 6 numaralı Zuxter'i banko atacağız. Safi Osborne yönetiminde kazanmayı bilen bir safkan arkadaşlar. Safi Osborne kazanacaktır diye düşünüyoruz burada. Yani birçok ata biniyor Safi Osborne bugün. Ama burada muhtemelen yani kendi çalıştırdıkları atlar tamam ama burada E. Walker denen vatandaş çalıştırmış bunu, antrenör.
Zustar yavrusu bunları geçecektir diye düşünüyoruz. 3 numara rakip noktasında, 2 numara ve 12 numara From Beyond. Özellikle Zustar o da. Bakın burada. Ciddi rakibi. Tabii karar sizlerin arkadaşlar. Ona göre bakarsa 6 numarasız olmasın burası. Diğer alternatif bankolarımız da var. Onları da değerlendirmeye alabilirsiniz tabii. Evet, şöyle hızlı bir şekilde bakalım bugün başka neler var. Elazığ ve İstanbul ve İstanbul için premium üyelik gerekiyor. Horseshoe Indianapolis premium üyelik gerekiyor. Elazığ, Deauville, Kempton, Bath 4 tane koşu için normal olarak rahatlıkla videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, böylece Kempton Park'la ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Tüm takipçilerimize bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.